Kim bilir şimdi hangi kapının arkasındasın? Büyüdün mü şimdi? Kim bilir? Hangi yıldızların arasındasın? Sen yoksa mavi gecelerde mi saklısın? Sensiz kaç bayram geçti? Yüreğimdeki büyümeyen çocuk. Seni çok özledim. Kim bilir? Hangi tahta balkonun ucundasın? Hangi mahallenin ortasındasın çocuk? Yoksa dağ başında mor menekşe mi oldun? Ya da dağlarda unutulan kır papatya mı oldun? Kim bilir? Hangi masum çocuğun yüreğindesin? Hiç büyüme yüreğimdeki çocuk. Hiç büyüme. Seni çok özlüyorum. Çocukluğum, seni çok özlüyorum. Yürek sızım, ceplerimde çocukluğun kalmış. Bayram şekerim, yürek sızım. Kim bilir seni çok özlüyorum çocuk. Kim bilir seni çok özlüyorum çocuk. Seni çok özlüyorum.